Offline mobil oyunlar, yani internet bağlantısına gerek duymadan oynanabilen oyunlar, online mobil oyunlar kadar popüler olmasa da her zaman seveni var. Çünkü internet bağlantısı günümüzde bile her yerde bulunmuyor. Vaktinizi çalmadan seri bir şekilde oynadığım kayda değer ve az bilinen yirmi tane internetsiz mobil oyunu derledim. Sarmadan izlemeyi unutmayın, oyunları kaçırmanızı istemem. Tamamdır, şimdi oyunlara bakabiliriz. Huntdown piksel art tasarıma sahip seksenler dönemini anlatan harika bir aksiyon platform oyunu. on altı bit el yapımı grafikleriyle güzel bir hikaye deneyimlemek isteyenler için güzel bir tercih. iki bin yirmi yılında ilk konsol ve P C'ye gelen bu yapım Steam'de çok daha ucuz. Mobilde ilk bölümlerden sonra altmış bir T L gibi bir ücret talep ediliyor ama o parayı hak ediyor dostlar. Dead World Heroes oynayabileceğiniz en iyi zombi temalı oyundur. Açık ve net. Sıra tabanlıya yakın taktiksel oynanışı ve karakterlerin kendine has dinamikleri uzun süre sizi kendine bağlar. Amerika ve çevresinde geçen oyunun ana kahramanları tamirci Mike ve diğer arkadaşları. Bu adamların hayatlarında en önemli şey otobüsleri ama otobüs de bozulabiliyor ya da benzini bitebiliyor. Bu durumda yoğun bir mücadele sizi bekliyor. Çok farklı kampanya görevlerinde mücadele edebileceğiniz gibi hikayesi de sarıyor. I C iki D side-scroll bir aksiyon R P G. İlk baktığınızda klasik bir oyun gibi durabilir ama çok daha fazlası. Zorlayıcı oynanış dinamiklerinin yanı sıra oyundaki anlatıcı kafa karıştırıcı hareket edebiliyor. Mesela size sola git dediğinde gerçekten sola gitmeniz gerekiyor mu, bunu düşünmeniz lazım. Bu yönleriyle dikkat çekici, hızlı tempolu bir R P G. Fiyatı oldukça uygun ve Steam versiyonunda var. Night of the Full Moon, akıllıca dizayn edilmiş güzel bir hikaye işlenmiş bir kart oyunu. Kırmızı başlıklı kızın o karanlık gecedeki olayına kadar farklı konulara değiniyor. Karşınıza gelen her karakterin mizacı ve tarzı farklı. Alışık olduğunuz kart oyunlarındaki gibi sınırlamalar yok. Hafif strateji ve dört yüzden fazla kart mevcut. Tasarımı gördüğünüz gibi mükemmel ve online hiçbir tarafı yok. Ücretsiz olarak Steam versiyonunda bulunuyor. Slash of Sword iki işlemediği bir suçtan ötürü cezalandırılan bir adamın arenaya dövüşmeye gönderilmesini anlatıyor. Ama tabi oyunun bir yerinden sonra olaylar kopuyor ve verdiğimiz kararlar gidişatı değiştiriyor. İşin içerisine farklı silahlar ve farklı rakipler girerken bir dizi olayı araştırmak gerekiyor ve mekanları da keşfetmeye başlıyoruz. Animasyonlar ve tasarım güzel, sadece Türkçe dil desteği olmadığı için baya bir kişi düşük puan vermiş. Samurai iki Vengeance grafiklerine ve dövüş tarzına bayılacağınız eski tarz duran ama altmış F P S destekli modern bir yapım. Madfinger Games'in en sevdiğim oyunlarından biri. Hack and slash ve aksiyon R P G tarzını güzel yansıtıyor ve karikatür tarzıyla görsel anlamda da doyurucu. Sadece ilerlemek ve aksiyon için bir oyun arıyorsanız tam size göre. Fiyatı da bedavaya yakın. Bloodstained Ritual of the Night ilk olarak P C'den oynadığım ama sonradan mobile geldiği için aşırı sevindiğim bir oyun çünkü eski tarz Metroidvania tarzını çok iyi yansıtıyor, anime tasarımı barındırıyor ama macera ve hikaye anlatımı yönü de ön planda. Kesinlikle basit bir oyun değil, Souls-like oyunlar kadar zor da değil. Ama emek isteyen bir aksiyon combat sistemi var. Mobilde fiyatı biraz tuzlu, Steam'de çok daha ucuz. Mobil puanı düşük verilmiş, ben Xiaomi Mi on T cihazımda sorunsuz oynadım.
Transport Tycoon Empire City cep boyutuna kadar küçülen bir iş simülasyonu. Ana amacımız ticaret yollarının kontrolü ama oyunda bundan çok daha fazlasını yapıyoruz. Örneğin bir şehir inşası yapıyoruz ama aynı zamanda şehirdeki fabrikaları ve üretimleri de kontrol ediyoruz. Kesinlikle şans verilmesi gereken bir yapım, uzun bir süre oynayabilirsiniz. Smash Cuphead en sevdiğim aksiyon araba oyunlarından biri, hatta belki de en başında olabilir. Amerika televizyonlarında denk geldiğiniz helikopter takipli araba kovalamacalarını hepiniz hatırlıyorsunuzdur. İşte bu oyunda kaçan arabayı kontrol ediyor ve şehri birbirine katıyorsunuz. Fizik yönü güzel geliştirilmiş ve, ve ne kadar uzun süre kaçarsanız o kadar gelişirsiniz ve yeni araçlar elde edersiniz. Company of Heroes dinamik ve gerçek zamanlı savaşları simüle eden harika bir yapım. P C'den mobile geldi ve şu an oynayabileceğiniz en sağlam askeri strateji oyunu. Steam fiyatı daha ucuz. İkinci Dünya Savaşı zamanlarından tutun Amerikalıların Normandiya çıkartmasına kadar birçok önemli savaş var. Tablet ile oynayabilirseniz daha çok zevk alırsınız. Dive in the Past, Akdeniz sularının dibine daldığımız, değerli eserleri aradığımız, zaman geçirmek için birebir bir oyun. Görsel anlamda etkileyici ama kontrollere alışmak biraz zaman alabiliyor. Su altı olabildiğince gerçeğe yakın tasarlanmaya çalışılmış. En güzel tarafı kaybolan şeyleri buldukça elimizdeki ekipmanlar ile eskiden nasıl göründüklerine şahit olabiliyoruz. Christopia Puzzle Journey, The Room tarzı bulmaca oyunlarıyla fiziksel bulmaca oyunlarının birleşimi gibi. Kısa bir oyun süresi var ama gerçekten çok da iyi bulmacalar bulunuyor. Güzel bir hikayede yedirilmiş. Birçok oyun medyası tarafından övgülere layık görülen bir oyun. Christopia Nova Journey diye bir oyunu daha var. O direkt ücretli ama o ayrı bir güzel. Uzay kaşifi Nova Dune olarak oynuyorsunuz ve hikayesi daha ağır basan bir yapım. Card Thief mükemmel dizayn edilmiş bir kart oyunu. Daha önce mobil platformlarda böyle bir oyun oynadığınızı zannetmiyorum. Kart tasarımlarından tutun oyunun genel sanat tasarımı oldukça ilgi çekici ve biraderlerim bu oyun aslında Solitaire tarzında. Kart hırsızı olarak oynuyorsunuz ve zindan paleti bulunan bir yapım, mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Beat Cop, hikaye odaklı oyunları sevenler için özel olarak listeye aldığım bir yapım. Piksel art tasarım seviyorsanız da tam size göre bir oyun. Oyunda iyi bir dedektifiz ama bir cinayetin suçu üzerimize kaldı. Kendi masumluğumuzu ispatlamak için uğraşıyoruz. Bu arada Beat Cop seksenlerde geçiyor. Yani oyunun havası ayrı bir güzel. Kesinlikle grafikleri kötü falan deyip cahillik yapmayın. P C oyuncularının bile fazlasıyla dikkatini çeken bir oyun. Vikings and Archer Journey çok göz önünde durmayan ama güzel dinamikleri olan sonsuz koşu platform oyunu ve gördüğünüz gibi aynı zamanda okçuluk oyunu. İskandinav mitolojisinin üzerine tasarlanmış ve Nat isimli karakteri oynuyoruz. Minimalist grafik tarzı güzel ve zaman geçirmek için oldukça ideal. Hopeless üç yine sonsuz tarzda bir platform oyunu ama çok daha eğlence ve gelişim odaklı. Oyundaki ana kahramanlarımız lekeler. Bu lekeler mağarada mahsur kaldılar ama mağara çok normal değil. Kurtulmak için silahlanıp canavarlara karşı koyuyorlar. Siz ilerledikçe daha iyi ekipmanlar alabiliyorsunuz. Diğer Hopeless oyunları da güzel ama benim favorim bu oyun.
Flappy Dragon isminden de anladığınız gibi malum oyuna benziyor ama ondan daha kolay ve daha eğlenceli. Tamam, bazen sinir olabilirsiniz ama genel olarak eğleneceğinize eminim. Oyunda altmış beşten fazla ejderha var ve yetenekleri dolunca bölümleri çok daha hızlı tamamlayabilirsiniz. Dik olarak oynandığı için parkta, bahçede, metroda, otobüste oynamanız mümkün. Heroes and Castles iki, üç boyutlu kule savunma ve strateji R P G severler için oldukça iyi bir tercih olacaktır. Oyunun premium versiyonunun fiyatı da oldukça uygun. İlk oyunu kadar sevmesem de zaman geçirmek için ideal bir yapım gibi duruyor. Birimler oluşturabilir ve doğrudan kendinizle savaşabilirsiniz. Etkileyici animasyonlar yok ama idare eder. Evil Nun Rush, firmanın diğer oyunları kadar bilindik değil ama aslında oldukça güzel. Yine iyi bir hikaye anlatımı eklenmiş ama asıl olay bol bol bulmaca çözmek. Korku oyunlarını çok sevmediğim için tadını alamadım. Ara sahneler gibi hikaye derinliğini etkileyen yeni özellikler bulunuyor. Operadaki Hayalet Türkçe dil desteğine sahip görsel roman tarzında bir oyun. Aynı bir roman gibi özenle yazılmış bir hikayesi ve ona ekstra olarak güzel karakter tasarımları benden geçer not aldı. Ayrıca oyun içi farklı hikaye modları ve özellikleri de bulunuyor. Bu arada firmanın diğer oyunları çok iyi, hepsini ayrı severim. Oyun operada dönen büyük ama gizemlere yol açan bir aşk hikayesinin üzerinde duruyor. Bence bir şans verin. En başta yirmi tane demiştim ama hadi bir tane de benden olsun ama videoyu beğenip yorum bırakmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bonus yani yirmi birinci oyunumuz Ghost Case. Dedektifiye ve paranormal oyunları sevenler bence bu oyunu da sever. Öbür dünya ile iletişim kurabilen bir dedektifi kontrol ediyoruz ve bu abimiz yirmi yıl önce üzeri kapatılan bir davanın üstüne tekrar düşüyor. Güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Listede oynadığınız oyunlar varsa lütfen görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için beğenmeniz ve abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.